Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bakın. Bunları aldım, şunu aldım. Arkadaşlar bunları bir yerden aldım ama nereye tıkladığımı unuttum. Bence bu ya da bu iyi. Ama bu daha da iyi gözüküyor. Arkadaşlar bakın. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Bakın arkadaşlar gördün. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bakın bunu çıktı. Evet, bir dakika. Arkadaşlar bakın U M P'nin şeyi çıktı. Ee, ismi neydi? İşte şeyleri çıktı. M dört yüzün nişanı çıktı arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız. Önce paketi hemen açalım. Uf mük. Şunu da hemen kullan'a tıkladım. sekiz ne diyor? Evet arkadaşlar hadi açıyorum. Bir sürü. Hadi. Onu kızgın geçeceğiz bence. Yani yok. Ben kendi kızgın geçeceğiz. Ben de demiştim. Evet arkadaşlar hadi açıyorum. İnşallah kanlı kuzgun çıkar. Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Ya bu ne ya? Etek çıktı ya. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bence iyi bence. Ayakkabı da olsaydı tam mük. Ee, bir dakika arkadaşlar. Dur, burası. Şimdi şuna da kullan tıklayalım. Tamam. Kullan. Bu mu çıktı ya? M dört yüz on altı. Şimdi M, yine M dört yüz on altı. Çalar. Yine aynı çıktı hemen. Hadi. Hadi çıktı hadi. Ya uf. Ama arkadaşlar. Bir dakika. Bakın yirmi sekiz. yirmi sekiz tane var. İki tane kutu geldi. Hemen açalım buralar. Hemen açalım iki tane kutumuzu. Evet. Hadi. Hadi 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 hadi. Oo. Oo.
Bum, ne çıktı? Ya çanta çıktı ya. Hadi. Oo. Ne çıktı? Ya aga bu ne ya? Aga be. Neyse çantamızı da koyalım. Evet. Ee, bakalım bu neymiş? Var arkadaşlar. Hmm, şunu A G evet. Ya şuna bakın, çok küçük küçük ama çok tatlı. Şuna bak. Çok tatlı, elimde silah O M P varken. Oy bu ne çok tatlı. Ama bir dakika. Dur. Bunun arkadaşlar Kar doksan sekizinki bile çıktı. Bir dakika. Bakın torun çıktı. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar Scar'ın da çıktı. Scar. Ha, evet. Bakın bunda bir şey çıktı. Kırmızı mı iyi? Sarı mı yoksa bu mu? Ee, bana göre kırmızı mük. Mük. Yine arkadaşlar o kadar kutu açtık. on numara yıldız yani arkadaşlar. Şuna da hemen alalım. Bu bir de P U B G Lite değil, P U B G Mobile biliyorsunuz ha. Ee, P U B G Mobile. İstek atabilirsiniz yani isme bakarak. Aa şey çıktı. Dans çıktı. Dans. Bakın dans çıktı. Bu benim diğer hesabımda da var arkadaşlar. Hatta diğer hesabımı size göstereyim. Nerede o? Bir dakika. Heh, bakın bu. Resul Yusuf arkadaşlar. Bu benim hesabım. Gerçek hesabım arkadaşlar. Bakın hemen profiline girelim. Bir dakika. Bakın arkadaşlar bu benim hesabım. Aa niye çıplak gözüküyorum ben burada? Normalde arkadaşlar ben çıplak değilim ki. Benim bir sürü kıyafetim var yani. Öyle çıplak gözüküyorum. Cidden şaka yapmıyorum. Yemin ediyorum bak Kur'an çarpsın. Bir sürü e, şeyim var. Ama arkadaşlar var ya çok yakıştı. Şu şeyi bırakacağım ya, silahı. Silahı bırakacağım. Silahı nasıl bırakılıyor ya? Aldığım tarihe göre. Arkadaşlar B P ile ya da şeyle B P bonus yüzde yüz. Arkadaşlar bana istek atabilirsiniz yani. Hem bu hesabıma hem de Resul Yusuf hesabıma arka şey yapabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Bakın ha. Bakın yirmi iki seviyeyim. Bakın bu da benim logom. Logom Fenerbahçe logosu var arkadaşlar. Evet hemen şunu altın yapabiliyor muyuz lan? Altın yapalım ya. Evet arkadaşlar hemen bir maç atıp hemen bir maç atacağım. Bakalım. Ee, ne? Tamam elim elimiz arkadaşlar hıçkırık niye tuttu anlamadım be ya. Ne gelmiş? Aa bir tane daha açalım evet. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar hemen açalım bir tane kutumuzu. Hadi bunu da bir tane. Hı, Zeynep. Evet arkadaşlar şimdi kardeşim açıyor. Şimdi sana söyleyeceğim yere tıkla. Bak şuraya bir defa aç tıkla. Tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar şu anda kardeşim yanımda. Evet hadi ne çıktı şimdi şansını. Uy!
Tamam.
Ya bırak. Arkadaşlar cidden kardeşim açtı. Hatta böyle arkadaşlar diyebilir. Arkadaşlar desene. Hadi arkadaşlar utanıyor. Ee, gitti. Ya ne ne hemen yapıyorsun ya ne? Ne tamam. Evet. Hı, A M P hemen alalım. Evet arkadaşlar şunu alalım. Evet. Aldım. Bir dakika arkadaşlar hemen tavaya bakın. Uy. Ne çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Hadi hemen bir Erangel maçımızı atalım. Dur ben tek başıma oynayayım.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum ve hemen video geçelim. Evet, evet arkadaşlar. Oyunun bağlamasına geçiyoruz. Hadi geç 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 geç. Hadi çabuk hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Ya arkadaşlar bu nedir? Aşkırıp be ya. Evet arkadaşlar. Evet. Ya botlara bak, bot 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 bot. Hadi, hadi başla. Hadi başla başla. Le le me digo. Hadi başla. Arkadaşlar belki maçta videoyu bitirebilirim yani. Çünkü ben videoyu on beş dakika yaparım. En fazla on beş dakika yaparım arkadaşlar videomuzu. En fazla on beş dakikanın üstüne çıkarsa on beş ya da otuz saniyenin üstüne çıkarsa yani video atılmaz. En fazla on beş otuzun altında olacak. Evet arkadaşlar. Nereye atlayalım? En şeye atlayalım. Pochinki'ye. Aa, ayakım ayağımdan çekiyor. Pochinki'ye gidelim. Aa, Pochinki şurada. Ya Pochinki nerede? Allah Allah Allah, Pochinki nerede kardeşim, gözükmüyorsun. Ya Pochinki neredesin? Hayır Pochinki. Ya bana ya Pochinki'den. Pochinki atlayalım arkadaşlar ya. Şu arabanın yanına atlayalım. Arabayla gidelim işte evlerin yanına. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Tabanca nedir kardeşim? Ha, o, o M P. Şu eve de girelim sonra gidelim. Pochinki'ye gideceğim. S L R mi kullansam? Hadi S L R alalım. Enerji içeceğe hayır demem. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamam. Evet atalım hemen şunları. Hemen arabamıza atlayıp gidelim. Kardeşim şaka mısın? Bir dakika Pochinki işaretleyeyim. Anca öyle gidelim. Çünkü Pochinki'de daha çok var. Adam. Oha, adam alev şişesi vurmuş. Sola çıkıyor arkadaşlar. Ama geçti bile. Keşke dürbünüm de olsaydı da sıkardım adamları kafadan. Evet iki x buldum. A K alırım. Şu boşları attım. Tamam. Buraya adam girmemiş, tamam. İyi. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Adam sandım ya.
Ya ya arkadaşlar ya. Ben bu videonun devamını açacağım şimdi arkadaşlar. Şu anda videoyu bitiriyorum. Hemen öbür videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, abone olup abone olup like atmayı unutmayınız.